Diyabetik ayak yaraları tedavi edilmezse sıklıkla diyabetik ayak yarası olarak adlandırılan ayak ülserlerine dönüşebilir. Diyabetik ayak ağrısı olup olmadığını nasıl anlarız? Diyabetik yara ilk aşamalarında kabarcık veya yanık gibi görünebilir. Diyabetli kişilerin yaklaşık %20-25'i hayatlarının bir noktasında ayak ülseri yaşayacaktır. Diyabetik ayak ülserlerinin nedenleri. Önce ayakta bir nasır oluşturur. Nasır devam eden hasar alır. Çoğu zaman bu bir kişinin nöropatisi olduğunda veya ayağı incindiğinin hissedemediğinde meydana gelir. Hasar görmüş nasır gerektiği zamanda tedavi edilmediğinde cilt aşınır ve ülsere yol açar. Çoğu ayak ülseri ayağınızın ucunda, genellikle ayak baş parmağınızın yakınındadır. Ayak ülseri kırmızı bir yaraya benziyor. Yaranın drenajı açıksa erken evre ayak ülseriniz olabilir. Renkli irin varsa ve yara kötü kokuyorsa enfeksiyon kapmış olabilir. Ayak ülseriniz varsa diyabetik ayak ülseri tedavileri hakkında mutlaka doktorunuzdan bilgi almalısınız. Enfekte olmuşsa mümkün olan en kısa sürede birinci basamak doktorunuzdan randevu almalısınız. Diyabetik ayak ülserlerinin iyileşmesi uzun zaman alabilir, yaklaşık 3 ay gibi ve iyileşme sürecinin yolunda gittiğinden emin olmak için sık sık doktora başvurmanız gerekir. Bazı durumlarda yara üzerindeki baskıyı azaltmak için özel ayakkabılara ihtiyacınız olabilir. Bunların hepsi çok iş gibi görünse de buna bağlı kalmanın bir nedeni var. Ayak ülseriniz iyileşmezse daha ciddi bir duruma dönüşebilir, hatta muhtemelen bir uzvunuzu kaybedebilirsiniz. Diyabet ve kangren. Kangren vücut dokusu öldüğünde ortaya çıkar. Neyse ki bu durum yaygın değildir. Ancak dikkat edilmesi gereken bir durumdur çünkü erken yakalanıp tedavi edilmezse ciddi sorunlara neden olabilir. Kangren sıklıkla enfeksiyon kapmış bir yarayla başlar. Genellikle el veya ayak parmağı gibi belirli bir bölgede başlar ve zamanla yayılabilir. Enfeksiyon çok uzun süre tedavi edilmezse çevresindeki dokular ölmeye başlayabilir. İzlenecek işaretler şunları içerir. Yaranın etrafında siyaha dönüşen kırmızımsı bir çizgi. Yara çevresinde his kaybı, kırmızı, mavi, bronz veya yeşilimsi siyah gibi alışılmadık bir renge dönüşen cilt, aynı yerde tekrar tekrar ortaya çıkan yaralar.
Kangren olduğunuzu düşünüyorsanız hemen tıbbi yardım almalısınız. Doktorunuz etkilenen dokuyu çıkaracak ve bölgeyi muhtemelen deri grefti ile onaracaktır. Enfeksiyon antibiyotiklerle tedavi edilecektir. Kangren yeterince erken tedavi edilmezse sonuç amputasyon olabilir. Doktorun kangrenin yayılmasını önlemek için parmağını veya ayak parmağını alması gerekebilir. Çok fazla ölü doku varsa kol veya bacağın çıkarılması gerekebilir. Bazı durumlarda kangren ölümcül olabilir. Bu nedenle durumun en erken belirtisi tedaviye başvurduğunuzdan emin olun. Şiddetli diyabetik yaralar veya yaralanmalar nasıl önlenir? Yaraları erken yakalayıp tedavi etmek, küçük yaraların daha ciddi hale gelmesini önlemek için yapabileceğiniz en önemli şeydir. Ancak vücudunuzun iyileşme sürecini desteklemek ve hatta yara alma şansınızı tamamen azaltmak için yapabileceğiniz şeyler var. Bunlardan en önemlisi kan şekerinizi yönetmek. Diyabetle yaşıyorsanız kan şekerinizi kontrol etmenin sağlığınızın pek çok açıdan anahtarı olduğunu ve yara iyileşmesinin de bir istisna olmadığını biliyorsunuzdur. Kan şekeriniz hedef aralıktaysa bakteriler o kadar güçlü olmayacak ve enfeksiyonlara karşı daha çabuk savaşabileceksiniz. Ayrıca sayılarınızı aynı hizada tutmak, nöropati, dolaşım sorunları ve zayıflamış bağışıklık sistemi gibi diyabetik yara iyileşmesini etkileyen belirli koşullara yakalanma şansınızı azaltabilir. Zaten bu rahatsızlıklardan birine sahipseniz kan şekerinizi iyi kontrol etmek bu rahatsızlıklardan daha da kötüleşmesini önlemeye yardımcı olabilir. Uygun diyabet ayak bakımını uygulayın. Ayak ülserleri en sık görülen ciddi diyabetik yara türüdür. Uygun ayak bakımı sayesinde ayak ülserlerini önleyebilirsiniz. Ayaklarınızı temiz, kuru ve nemli tutun. Ayak tırnaklarınızın düzgün kesildiğinden emin olun. Çorapları dikkatli seçin ve uygun ayakkabılar giyin. Protein alımı arttırın ve sağlıklı beslenin. Diyabetle yaşayan kişiler için ortak beslenme önerisi daha az karbonhidrat ve daha fazla proteindir. Bunun nedeni daha az şekerli ve daha düşük glisemik seviyeli yiyecekler tüketiyorsanız kan şekeri seviyesini kontrol altında tutmanın çok daha kolay olmasıdır. Daha fazla protein yemenin ek bir avantajı vardır. Yaraların daha çabuk iyileşmesine yardımcı olabilir. Diyetiniz yeterli protein içermiyorsa vücudunuzun yeni doku oluşmasında daha uzun sürebilir. Ayrıca A ve C vitaminleri içeren meyve ve sebzelerde de yer açın. Çünkü bu besinler yara iyileşmesi için hayati öneme sahiptir ve bağışıklık sisteminizi güçlendirebilir.
Bir diğer öneri ise aktif kalmaktır. Yaralanma korkusunun sizi egzersiz yapmaktan alıkoymasına izin vermeyin. Sigara içmeyi bırakın. Diyabetiniz varsa sigara içmek kronik diyabetle diyabetik yaralara yol açabilecek komplikasyonlara yakalanma olasılığınızı arttırır. Diyabet yaraları, nöropati ve diyabetik ülser gibi konularda bilgi sahibi olmak isterseniz kanalımdaki diğer videolara da göz atarsanız sevinirim. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.